Arkadaşlar merhaba, bugün Clash Royale'de kendi yapmış olduğum Bait Köprü Spam destesiyle oynayacağız. Hemen ilk maçımıza geçelim. Evet, şu anda ilk rakibimizi buldu. Şöyle bol şans diyerek başlayalım. Rakibin rozetleri beni bayağı korkuttu. Hani Mega Şövalye Pekka'yı bir araya toplamış resmen. Çeteyi bölerek başlayalım maça. O emojiyi umarım toksiklik için atmamışsındır. Okları gönderebilirim fişekçiye. Destede tek bir oklar olduğu için birazcık zorlanabiliriz aslında büyü sıkıntısından ama bait deste olduğu için bu işi çözebilirim gibi düşünüyorum. Dart Goblin'i şöyle gönderelim. Güçlü madenci atalım. Uçan makineden hasar yemek istemeyiz, daha çarpı 1'deyiz çünkü. Yıldırım agresifiti, iskelet fıçısını bastım hemen. Büyüsü var büyük ihtimalle, tomruk gibidir. Tamam, şöyle köprüden çeteyi de atalım. Güçlü madenciye bilerek yetenek basmadım. Şimdi burada fişekçiye ok atmayacağım. Onun yerine bombacı atıp ana kuleyi açmayı tercih ederim. Evet, bombacı şu an bir de iskelet fıçısını da savunacak gibi duruyor. Güzel, şimdi duvar yıkıcı atabilirim. Hem bombacıyı da orada tanklamış olurum bir bakıma. Ne yazık ki vurmadı. Şöyle defansif iskelet fıçısı atalım. Yakın menzil kartı neydi tam dikkat etmedim. Ama çıkardığı zaman Mega Şövalye ile atak başlatma imkanım olur. Dart Goblin'ini gönderelim. Uçan makineden hasar yemeyelim dediğim gibi. Şu anlık yakın menzil kartına dikkat etmem gerekiyor. Eğer çıkarırsa arkadan Mega Şövalye atacağım. Evet, ne yapıyor bu? Yeteneği şöyle kullanalım. Anlamadım ama bence Mega Şövalye atılabilir burada. Okları şöyle gönderdim. Hem evrimli bir şekilde ölecek orada. Zaten iskeletler de kuleyi vurmaz. Şimdi büyü olarak yanılmıyorsam sadece kasırgası var. <laughs> Spamla. Evet, sağ kuleyi aldık. Evrimli duvar yıkıcılar bayağı çalıştı. Şöyle evrimli bombaşı gönderelim. Bu arada maçın başında dediğim gibi PK ile Mega Şövalye'yi bir araya getirmiş resmen. Güçlü madenci eritecektir zaten. Dart'ı gönderelim. Biz de şöyle Mega Şövalyemizi atalım. Evet, uçan makinenin orada kalması benim için hiç iyi olmadı. Ama sorun yok. Mega Şövalye'nin canı fazla olduğu için zaten dayanabilir.
Güçlü madenciyi şöyle atalım. Son bir ok lazım zaten. Oku attığım zaman maç bitmiş olacak. Hatta ok için pozisyon da verdi. Hemen gönderdim. Evet, ilk maçımızı kazandık. İyi oyuncu değilim. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Evet, şu anda ikinci rakibimizi buldu. Natsu isimli oyuncu var. Bol şans diyerek hemen ikinci maçımıza başlayalım. Duvar yıkıcı atabilirim. Evrimlisini döndürelim. Madenci geldi. Şöyle Dart Goblin'i atabilirim. Sonradan savunup atağa da çıkacak. Duvar yıkıcılara destek olacak. Tam pompacı atalım. Yine aynı şekilde bunun da evrimlisini döndürmem gerekiyor. Yakın menzil kartı elinden çıktı şövalye. O yüzden mega şövalye basmak istiyorum direkt. Birazcık agresif modu açmak en iyisidir bence şu anlık. Kraliçesi varmış bu arada. İlk defa böyle bir deste görüyorum ama havan madenci oynuyorsa çok normal bir desteğe sahip. Tam mega şövalyeyi desteklemeyeceğim. Onun yerine şöyle bir çete bölebilirim. Yalnız mega şövalye ne yaptı orada ya? Bas tersten iksir az. Sol tarafa fazla odaklandı, o yüzden tersten bastım ama tomruğu da vardı. Güçlü madenci atıyorum. Yakın menzil de elinden çıktı. Şöyle bir de yetenek basalım. Evrimli bombacı için fırsat bekliyorum. Okları hemen gönderdim. Orada goblinlere güvendi rakibimiz. Çok temiz hasar çıkardık. Madenciden ufak hasarlar yedik ama bayağı da vurduk yani. Çeteyi gönderdim. Küçük büyüsünü çıkarması için tabii ki. Evet, maçı mı saldı acaba? Maçı saldıysa ben buraları hızlandırırım veya keserim. Hemen diğer maça geçin siz. Evet, şu anda 3. rakibimizi buldu. Teymur isimli oyuncu var. Bol şans diyerek başlayalım. Bir önceki maç çok kısa bittiği için bu videoda toplamda 4 tane maç oynamayı planlıyorum. Duvar kişi böldüm şöyle arkadan. Fıçıyı da atalım. Evet, mini Pekka'sı varmış. Mini Pekka elinden çıktı, o yüzden Mega Şövalye atıyorum. Yakın menzil kartı elinden çıktı. Tabi destesini tam bilmeden direkt Mega Şövalye atmam da pek doğru bir hamle değil. Çünkü sonuçta birden fazla yakın menzil kartı olabilir rakibin. O yüzden tersten güçlü madenci de bastım. İki taraflı oynuyorum. Evet, yanlış attı dev goblin'de. Şu çeteyi de gönderelim. Defans yapmakla uğraşırken dev goblini destekleyemeyecek zaten. O yüzden hasar farkında öne geçmiş bulunuyoruz. Ayrıyetten çeteyi de savunacak. Duvar kişiyi şöyle bölelim. Hem evrimizini çevirmiş oluyorum bir yandan. O yüzden pek bir zarar olmadı benim için. Şu anlık bekleme taraftarıyım. İksirimi bekletmem gerek. Ama bence bombacı atabilir. Hazır mini PK'da gelmişken tam vakti bence.
Evet, yakın menzil kart elinden çıktıysa şöyle bir mega şövalye atılabilir. Hemen gönderdim. Ters taraftan atak mı deneyecek? Fişekçiyle ana kulemi açabilirim. Tamam. Önce okları gönderdim. Evrimli duvar yıkıcılarım çalışsın. Elektro büyücü olduğunu unutmuşum rakipte. Sağ kuleyi verdik ama sol kuleyi aldık varsayalım. Zaten bir iskelet fıçısı atsam büyük ihtimalle o kuleyi alırız. Elektro büyücü falan atmaz herhalde. Evet, rakibimiz orayı savunmakta ısrarcı gibi duruyor. O yüzden son kez bir atak yapalım. Bir an önce sol tarafı almak istiyorum. Şimdi burada güçlü madenci atacağım. Evet, önüne çete de atıyorum ki güçlü madenci etkilenmesin. Basalım varımızı yoğumuzu. O kuleyi almam gerekiyor çünkü şu an. Evet, sol tarafa aldık. Zaten alacağımdan emindim ben. Çetemizi şöyle gönderelim. Elektrodan hasar yemeyelim. Mega şövalyeyi şöyle sağ köşeye doğru gönderdim. Orada evrimli fişekçi YouTube atak yapacak. Evrimli bombacım zaten var. Güzel iş yapacaktır. Duvar kişileri tutamadı. Vurdular kuleye. Bir de şöyle ok gönderdim. Gerçi goblinler zaten ölmüş orada. Dart goblinini gönderelim. Güçlü madenci yeteneği basalım. Sağ taraf gidiyor. Çeteyi gönderelim. Şöyle duvar kişilere yol açmasını istiyorum. Tamam. Dev goblin umarım almaz kuleyi. Şöyle ok gönderiyorum bir de. Tamam, güçlü madencimizi atalım. Fişekçi kuleye vurmasın oradan. Evrimli bombacımız da varken şöyle bir atak deneyelim hızlıca. Bir de bombacı attım. Belki pozisyon verir diye. Evet, evrimli duvar kişiler kuleye vurdu. İskeletler de kuleye vuruyor. Evet, bu maçımızı da böylelikle kazandık. İyi oyuncu diyelim. İsterseniz hemen son maçımıza geçelim. Evet, şu anda son rakibimizi buldu. Bol şans diyerek hemen başlayalım ve bu maçı da kazanarak videoyu bitirelim. Şöyle duvar kıcıyı bölebilirim arkadan.
Tamam, fıçıyı şöyle sağ köşeden gönderiyorum. Bakalım ne oynuyor rakibimiz. Goblin kafesi gördük. Şu anlık muhafız diye tahmin ediyorum. Hala muhafız diye tahmin ediyorum. Başka seçenek yok çünkü. Küçük prens yokken hızlı bir atak deneyebiliriz bence. Destesini tam olarak bilmeden böyle bir şey yapmak hatalı bir şey aslında ama. Terse bir de güçlü madenci. Evet, tahmin etmiştim zaten muhafız oynadığını. Bombacı ile hemen temizleyelim. Sol taraftan bir de iskelet fıçısı gönderelim. İki tarafı darlamak istiyorum. Evet, sağ taraftan bombacı hasarını yedi ama rakibimiz hasarda bayağı öne geçmiş. Sağ taraftan hasar yiyelim de soldan yemeyelim. Duvar kişi atalım, hem evrimimiz de dönmüş oluyor. Evet, ikisi de kuleye vurdu. Rakibimiz izin verdi vurmasına. Benim için güzel oldu. Şöyle arkadan güçlü madenci atabilirim de benim için beklemek en iyisi gibi duruyor. Tabi videoda olduğum için bekletmeyeceğim. Evet, rakibimiz de başladı. Biz de başlayalım. Evrimli bombacı için pozisyon yakalayabilirsem güzel olur aslında. Şöyle yeteneği kullanalım. Sonra evrimli bombacı atalım. Zaten temizlik yaparlar. Sağ taraftan o kadar hasar yemeseydik iyi olurdu. Evrimli duvar arkadaşlar döndü, hemen bastım. Soldan da böyle bir çete. Evet, sol tarafa zehir atmak zorunda kaldı. Bombacımızı atalım. Fıçıyı gönderdim. Bir de tersi duvar yıkıcı. İki tarafta baskı oluşturuyorum. Güzel. Oyun yönünü yavaştan açmış oluyoruz. İstediğim yöne oynayabileceğim artık. Arkadan Mega Şövalye attım diye hemen yetenek bastı. Şöyle bombacıyı çalıştıralım. Tamam, artık vurmayın. Eyvah. O muhafız vuruyor. Mega Şövalye'yi köprüden bastım. Vurmamız gerekiyor şu an. Yalnız sola daha fazla nasıl vurabiliyorum? Onu anlayamadım. Çetemizi de şöyle gönderelim. Artık son bir atak deneyeceğim.
Mega Şövalye'yi gönderdim. Arkasına bir de evrimli duvar yıkıcı atıyorum. Bir de ok gönderdim şöyle. Hadi Mega Şövalye zıpla kuleye. Evrimli bombacı da döndü. Yok, iyi oyuncu değilim. Zaten her maçı kazanacak değilim. Son maçımızda kaybetmiş olalım. Bu video buraya kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.